Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar müthiş bir video çekeceğiz. Emir ne yapıyoruz bugün?
Kaleden kaleye challenge.
Kaleye maç yapacağız.
Maç mı?
Ya.
Ama kaleden kaleye işte.
Challenge arkadaşlar.
Emir anlatamadı arkadaşlar, ben anlatayım. Kaleden kaleye şut çekeceğiz arkadaşlar. Atabilen atacak. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Topu tutacağız, atacağız işte. Ta diğer
Arkadaşlar bir değişiklik yaptık. Dün gösterdiğimiz, dün mahalleyi yenilemiştik. Onları kullanmıyoruz. Yine taş devrine döndük arkadaşlar.
Oğlum o videoyu atmadım bari. Kimse bilmiyor. İnanç bizi göster, bırak onları.
Arkadaşlar taş devrine geri döndük. Yapacak bir şey yok.
Boş ver arkadaşlar, şimdi anlamamışsınız, birazdan derim, boş verin. Arkadaşlar dün video atamadık. Yağmurluydu. Yağmur vardı.
Biraz daha telefon şeydi arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı vardı.
Evet, yağmurluydu, bir de çekemedim. Bugün üst üste iki video atacağım. Umarım şey yaparım.
Atabilirsek.
Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Emircan sen geç karşıya, ben buradayım. Gel İnanç sen gel. İnanç dibimdesin. 2 3'e alma. Bir daha dibimdesin. Arkadaşlar şimdi atıyorum. Göster diğer kaleyi 5x'le ya da 2x'le.
Arkadaşlar diğer kalemiz.
Arkadaşlar.
Emir Özlem görünüyor.
Emir kaleyi göster.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kale dibinde maç.
Yine çok sağlıyorum. Bakın arkadaşlar. Nerede? Şu kameraya gireyim de elimle dur. Şu arkadaşlar dur lan. Oğlum elime sokamıyorum lan, dur.
Arkadaşlar şuradaki taş işte.
Şu arkadaşlar bakın şurada. Emir kaleyi taşı göster. Ya büyütüp küçültme, ben o kadar eşitledim ya. Alın arkadaşlar, Emircan hiçbir şey anlamıyor. Bakın, bakın şurada.
Arkadaşlar taşı gördünüz.
Neyse atıyorum.
Gördünüz.
Tamam İnek bir de üstüne beni göster. Topun da yanından koş.
Ya bana ne topun yanından koşacağım.
İnek gideceksin ama ha. İnek git topu hazır ol koşacaksın ha. Dokunma topa. Arkadaşlar ayarlıyor.
Yusuf direkt şuradaki noktadan vursana.
Ya arkadaşlar durmuyor.
Arkadaşlar bir şuraya geçeyim arkadaşlar.
Allah aşkına. Tamam. Biraz topun peşinden koş. Ya hayır ya. Tamam atıyorum. Bırak çek. Taşı bozduk ya. Heh. İner koşacaksın ha. Ama çok da sallama. Biraz göster beni. Ya hayır ya. Çok kötü vurdu.
Top Emircan'ın ayağına gitti arkadaşlar.
Koş Emircan'ın yerine koş.
Arkadaşlar şimdi de Emircan'ın yanındayız. Emircan hayran, Emircan Pro.
Emir hadi iki tane
Ne? Yani bilmiyorum. Topun tek gideceği, tek düşüncem taca çıkacağı. Yani atamayacağım kısaca.
Hadi vur.
Top. Yani bilmem, gol olma ihtimali %75.
Ha öyle bir şey yok. Yerden düz.
Sektirerek neden de atar diyor Yusuf. Yani vuruyoruz.
Ya abi çok uzak.
Bu top Yusuf'un.
Çarptırma sayılmasın.
Sayılır lan sayılır.
Hayır çarptırma sayılmıyor.
Sayılıyor ya, o kadar da yapma.
Çarptırma yok yok.
Nasıl girsin o zaman?
Ya İnaç bir gel.
Arkadaşlar top Yusuf'un ayağında.
Çarptırma yaparsak çok kolay atarız.
Şimdi Yusuf yanına gidiyoruz.
Koş ya. Hayır senin ben kamera. İnaç uzak kamera alsana oğlum.
Yusuf istemiyor.
İnaç kes buraya arabayı. Arkadaşlar Emircan az önce attı ama çarptırma yok. Çünkü çarptırırsak çok kolay atarız. Top bildiğin dümdüz girecek. Ama hadi değdi sıyrıldı yok. Veya duvara vurup da çarptırıp gelirse sayılmaz.
Arkadaşlar biraz zor olacak.
Şimdi devam ediyoruz gene ben de. Bak bu sefer güzel.
Yani burada amaç topun altına girmek arkadaşlar. Yani burada amaç topun altına güzel bir şekilde girebilmek.
Ya oğlum durmuyor ya. Dur şuraya vereceğim. O da aşağı yuvarlanacak yapacağım. Oo çok önde yaptım. Dur. Bana yorumlar yazmasınlar. Hemen vuruyorum.
3, 2, 1.
Hocam bak bak bak. Dokunma dokunma. Ya Emir.
Kaleden kaleye diyor.
Dokunma dedim.
Dokunmadan gol mü olur?
Arkadaşlar gördünüz.
Ama dokunma. Gol tamam gol de dokunmayacaksın.
Şimdi
Gel. Gel gel benim diyeceklerim var. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar attım. Bu sefer güzel attım. Isınak ya. Emir top aşağı gidecek yavaş. Neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Like, abone, yorum.
35 aboneyiz. 40 abone olacağız. 40 abone olacağız.
Arkadaşlar like, abone, yorum.
Arkadaşlar 40 abonede bir pasta keseceğiz.
50 değil videoya.
Aa evet 50 arkadaşlar 50 abonede bir pasta küçük.
Çilekli çekeceğiz. Arkadaşlar 100 abonede konfeti patlatacağız.
Yorumlara yazacak bir sorumuz var mı bunun?
Bir dakika vurma. Arkadaşlar like atıp abone olun. 40 aboneye çok az kaldı. 35 şu an. Shorts videolarımız da geliyor. Onları da like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir soru soralım mı?
Ne?
İstediğim bir soru.
Sor.
Hani görmüştük ya internetten, onlardan biraz kopya çekerek bir soru.
Yok. Ha video.
Mesela video ile ilgili bir soru sor işte.
Ha tamam. Arkadaşlar video içeriklerinizi de yazmayı unutmayın. Bulmakta çok zorlanıyoruz. Lütfen video içeriklerinizi yazmayı unutmayın kanala, yorumlara. Şimdi Emircan vuracak. İnat.
Arkadaşlar anket yapabilirsek yapacağız.
Heh.
Sizce kim kazanır, yorumlara yazın.
Harbi. İnat koş. Emir biraz konuşma yap ya.
Kartı biri Fenerli, biri de Galatasaray.
Kamera sadece gel vuruyor.
Ya kardeşim yoruluyorum ya.
Öyle kamera olacak. O kadar maaş vermiyor.
Maaş vermiyorlar.
Beyler. Oyunu yanlış anladım. Aslında kaleden kaleye
Arkadaşlar normalde kaleden kaleye atmışlığı var. Benim de var. Hocam çok önden vuruyor ya.
önden değil. Araba.
Hocam önden vuruyor.
Araba gibi. Oy! Gol!
Gol arkadaşlar.
Altılı gol. Top ya yön değiştirdi lan.
Gelme gelme. Kal yerinde.
Arkadaşlar telefon.
Arkadaşlar Emircan çok güzel vurdu. Beğendim. Sıra bende. Atacağımı düşünüyorum. Atıyorum.
Arkadaşlar yoruluyorum gitmekten.
Dokunma.
Arada kamera ayarını da değiştiriyorum. Top ve Yusuf.
Hocam girdi Emir, dokunma. Ay İnanç gel gel.
Yusuf girdi mi?
Girdi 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 değil mi? Hayır İnanç sayılıyor.
Sürtmek var dedik.
Ha. Arkadaşlar gel bir. Arkadaşlar az önce biz dedik ki çarptırma. Bak şu kaldırım var ya, kaldırma değerse saymıyoruz. Ama benimkinde kaldırma değdi niye bir yere. Vurduğumda o şey
Ben çıktı diye gördüm sen kameradan.
çıkmadı, girdi. Emircan da girdi dedi. Zaten izleyenler görmüştür. Buradan geldi, oradan sektirdim. Emircan'ınkinden daha güzel vurdum. İntikam. Özür kardeşim konuşmadım. Göster Emircan. Emir gol ha. Çarptırmadım ben. Çıkmak var, çıkmak var. Tamam istediğin vur.
Sizde iPhone 13 var mı?
Yağız. Ay Yağız.
Yani benim abimde var. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Boğazı baksana boğazını tutuyor.
Bak attı. Bak atacak.
Bak atacak.
Konuşmayın lan. Özgür konuşma. İnaç kes, İnaç kes.
Başladı.
Yaptırma. Geçti geçti.
Sekti arkadaşlar.
Yaptırma arkadaşlar. Bak geldi.
Arkadaşlar bu biraz.
Arkadaşlar yorumda yazacaksınız abi neler çaktım. Arkadaşlar kolay olur, çok kolay. Ben de geleyim duvara şöyle vurayım, duvar dümdüz yollasın.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar şimdi bu biraz avut antrenmanı gibi oluyor.
Heh.
Favori kalecinizi yorumlara yazın.
Yazarlar.
Yani Süper Lig'den olur. İşte bilmem.
Gel gel. Abi. Arkadaşlar şey yazın bakın. Challenge'la. Cezalar. Cezalar gelecek ama ısrarlı.
Arkadaşlar ya nasıl bir video yapalım yazın. Video bulmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Ya Furkan çık Furkan.
Hayır ya, nereye yanından geçti?
Ya Furkan niye çıkmıyor?
Gel gel. Emir çık, Emir çık. Çıkın oğlum, Minaş gösterme. Arkadaşlar yanından geçti. Şey oldu. Kaç 2-2 kaç tur yapalım?
5 yeter ya.
5 yeter. Kaç dakika oldu?
Çünkü video 11 oldu.
Video kaç dakika oldu?
11.
Oo 5 olmasın.
3'te.
Son 2.
3'te.
Son 2 vuruş.
E tamam 5'te bitiyor ya, son 2 vuruş.
Tamam 2-2 şu an. Vur.
Kanka 3'te bir son mu?
Kanka buradan oraya şimdi gitmeye biraz üşendim, haberiniz olsun.
Kanka videoyu yapacağız.
Ya
İşler vurur.
çaktırma. Geldi, herkes gördü.
Herkes gördü arkadaşlar.
Çaktı gitti. Arkadaşlar göster.
Görünüyor görünüyor.
Arkadaşlar 2 dakika var dedik. Ay 2 şut var dedik. Emircan birisini kaçırdı. Emir'in 1, benim 2. Eğer ikisini de atarsan şampiyon. Emircan hep berabere kalıyorsun işte. Oğlum yavaş lan bu. Yine arkadaşlar 2 tane atacağım. Ve Emir'le hep berabere kalıyor zaten, yeter artık. Atmam lazım ya.
Yusuf geliyor.
Ya hayır ya.
Top.
Allah. Oğlum boğazına kal lan.
Top berbat gitti arkadaşlar ya.
Emir son şut. Ben de atıyorum, bitiyor.
Bakayım kartlarına. Yok ya. Ne bakamazsın.
Ronaldo gelişi yaptı arkadaşlar.
Ben atacağım. Ben atamazsam Emir alır.
Topun başında Sabri.
Çarptırma. Çarptı çarptı.
Çarptı çarptı.
Kanka çarptı çarptı.
Çarptı Emircan.
Çarptı.
Furki çık sen.
Oğlum boğazımda su kaldı.
Çarptı çarptı.
Ya boşuna su kaldı, sahada niye geziyor?
Oğlum ölüyordum. Herkes gördü Emir de.
Bana da oluyor o ya.
Oğlum. Çarptı değil mi?
Çarptı çarptı.
Çarptı.
Arkadaşlar hepiniz gördünüz şuradan sektim.
Atarsam alırım. Atamazsam Emir'ce hep beraber kalıyoruz. Beraber. Atarsam alırım.
Arkadaşlar bu berabere biterse biraz kötü olur.
İnes gel. Yenmem lazım. Yenmem lazım. Ya ben çok geriliyorum ya.
Atamayacak.
Emir dokunma. Hadi lan. Gol. İşte bu. İnes göster.
Abi Emircan da vuracak. Emircan.
Bitti bitti. Dedim iki tur var, Emircan vurdu.
Emircan vurdu.
Bitti, ben vurdum bitti. Emir vurdu ben.
Çarpıyor Yusuf.
Kazandık. Emircan gel. Kapanış. Ya Furkan yapma ya.
Nerede bu?
Arkadaşlar ağlıyorum. Oh be. Hep berabere kalıyorduk. Bugün de ben aldım. Bugün de bir video daha çekeceğiz. Ne çekek İnanç?
Arkadaşlar yorumlara yazın, bir dahakine de video çekelim.
Gel Emir. Ne ya gel.
Yazık oldu iki tane.
Ne?
Aklıma geldi ya. Neyse video bitir kaldı tabii ya.
Arkadaşlar Emircan 3 yenildi. Ben attım golümü.
Ay, hocam aynen 102.
Arkadaşlar ben aldım. Sıra şeyde. Ay sıra diyorum ya. Bitti artık. 3 yendim. Like atıp abone olmayı unutmayın. 40 aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olun. 35'te kaldık ya. Ayıp vallahi. Bir 40 olak.
Evet.
Değil mi Emir?
Evet Allah.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olun. Sağlıcakla kalın. Bugün iki video atacağız çünkü yarın atamadık, sizi videosuz bırakmak istemiyoruz. Görüşürüz. Emir el salla.
Görüşürüz, bay bay.
Tekrar söylüyoruz.
İnes kapat.
Favori kalecinizi yorumlara yazın.
Like atın, abone olmayı unutmayın.
İnes kapat kapat.